Bu sorunlardan bir tanesi de ikramiye. Bakın, kamuda bizler hem memurlar hem işçiler bazen birlikte çalışıyoruz.
Evet.
<clears throat> Kamuda çalışan memurlar var ve aynı zamanda kamu işçilerimiz var. Kamu işçilerimiz 1956 yılından itibaren tediye dediğimiz ikramiye alıyorlar. Yani <clears throat> 2 tam 4 yarım olacak şekilde tediye alıyorlar. Bu karşılaştırma da lütfen yanlış anlaşılmasın. Yani biz işçilerimiz bunu niye alıyor demiyoruz. İşçilerimiz alsın.
Tabii, tabii.
Biz bundan seviniriz, mutlu oluruz. Ama buradaki sıkıntı şu. Ona bu parayı veren devletin kendisi, hükümet kaynaklı, devlet kaynakları. Yani kamu çalışanı işçilerden bahsediyorum. Özel sektördeki işçilerden bahsetmiyorum.
Evet.
Ama aynı şekilde devletin bir çalışanı olan da memurlar var. Bu memurların ücretine ve alacaklarına geldiğimizde biz de diyoruz ki ikramiye bizim de hakkımız. Bize de verin bu ikramiyeyi diyoruz. O yüzden ikramiye talebimizde çok ısrarcıyız. Bunu daha çok gündemde tutmalı. Bunun çözülmesi için hep birlikte mücadele etmeliyiz. Çünkü kamuda ikramiye almayan tek kesim memurlar Mustafa Bey.